Evet, bunu gündem yaptıktan ve kınadıktan sonra gelelim yerel seçimlere şimdi. Ben Sayın Başkan'la birçok konuyu konuşacağız. Birçok soruyu soracağız kendisine. Özelde de sorularımız var. Ama hiç şüphesiz o açış videosunu şurada bir görmek isterim. Şu büyük ekranda bize verirseniz. Durduracağım. Ona göre hazırlıklı olun.
Benim bu seçimde ve şu son dönemde gördüğüm en güzel siyasi video. Yani siyasi mi video onu da bilmiyorum da içinde siyasetçi olduğu için <laughs> siyasi video diyoruz ama.
Siyasi video değil. Siyasi video değil. İçinde siyasetçi var.
Şimdi evet yani muhteşem bir görüntü yani.
Ama siyasi, hani şundan ibaret olsa, hani izledik şeyi. Bir oku. Geri gel. Geri gel. Başa al. Başa al. Orada bir şey var. Yok. Yakalayamadım. Başa al, baştan ver.
Tam saniyeyle yakalamış.
Ömer uyuyor Ömer.
Baştan. Makas alıyor, makas. O kareyi istiyorum ben. O kareyi hazırlayın verin.
Ay, o senden de makas almışlardı Turgay.
Benden de almışlardı. <laughs>
Sayın Başkan'a bir de aferin var orada yani bizim <laughs> aferin de var.
Aferin de var.
Çok güzel yani.
Ya bu yeni herhalde değil mi bu?
Yaklaşık 3 ay önce.
O zaman beyazını bulun verin.
Gönder. Gönder.
Şey oynasın kalsın. Siz beyazını bulun. Siyahta kalıyor orası açış kısmı olduğu için.
Evet, açış olduğu için.
Siz beyazını bulun o zaman.
Biz görüyoruz da belki ekranı tam
Bu oynasın. Hakikaten yani şimdi her şey siyaseti, şunu bunu her şeyi bir tarafa bırakalım. Görüyoruz ki çok özel bir diyaloğunuz var. Hani şöyle de değil. O insanlar sizin belediye başkanı olduğunuzu ne kadar bilebilirler bilmiyorum. Ama başka bir şey var burada. Yani sizi gören sarılıyor, makas alıyor böyle.
Evet.
Nedir bu? Bu iş nedir?
Ya olayın iki boyutu var aslında. Bir tarafı benim de özel bir çocuğum var. Bu ekrandaki çocuklar Down sendromlu. Onlarla bizim birçok programımız var. Mesela şu anda ekrandaki görüntüde
Toga'da biniyor.
Toga biniyorlar, evet.
TOGG'a binmek istediler. Ben onlara şoförlük yaptım falan. Ya normalde de işte futsal dünya şampiyonasına gidiyorlar. Onlarla topta oynuyorum. Yani bu zaten birbirimizi tanıyoruz birçoğuyla. Belediye başkanı olduğumu biliyorlar mı? Biliyorlar. Sizin gibi mi biliyorlar? Hayır.
Onu kastederek söyledim.
Ama sonuçta başkan <clears throat> başkan diyorlar.
Hatırıma bir şey geldi. Zamanında Amerika'daki bir kampanyayı tahmin etmek için şöyle bir yöntem kullanıyorlar. Konuşmaları işitme engeli olan insanlara izletiyorlar. Duymuyor söylediklerini, cümlelerden haberi yok.
Ama vücut hareketi
Mimiklerden etkileniyorlar, yüzdeki ifadeden etkileniyorlar. Dil manipülasyon yapabiliyor. Ama bu çocuklarımızı manipüle edemiyorsunuz. Onlar hissediyorlar.
çok önemli.
Yani manipüle edemezsiniz.
Daha saf yani.
Evet.
Tamamen duyguları. Mesela şu Volkan hemen o,
Kupanın arkasında.
evet, gözlüklü'nün yanındaki
He.
Yanında sol.
kalecimiz o.
Yok, sol, sol.
Yok yok.
Kupanın arkasındaki direkt.
Diğer.
Federasyon başkanının yanındaki çocuk.
He. Tamam.
Yanındaki şu.
Kupanın arkasındaki.
Tamam. Gördüm.
Şimdi Volkan mesela bir anda sinirlenir. Öyle hoşuna gitmeyecek bir şey söylerseniz size fırça atar yani. Geçen yine bir Gebze ilçemizdeki bir organizasyonda bir tane kızımız bize kızdı, bayağı bir fırçaladı falan. Tamamen doğal refleksleri oluyor. Sözle de onları yanıltamıyorsunuz. Çünkü duyan, akleden insanların o çok güvendikleri sezgileri burada işlemiyor.
Çok iyi.
Onları yanıltabiliyorsunuz ama bunları yanıltamazsınız. Tamamen
Kral Çıplak diyen de bir çocuktu. Bunlar bir de özel çocuk.
evet. Evet.
Değil mi yani?
Tamamen organik tepkiler veriyorlar. Çok doğallar. Ama ben zaten içeriden biriyim bir de. Yani evladım gibi bunlar benim. İşte ben onlara temas ederken, onlarla diyalog kururken işte oğlum var Mehmet. Mehmet'i görüyorum onlarda. Yani içeriden biriyim. Ben de o duyguların içindeyim zaten.
Son bir hafta 10 günde görüştünüz mü? Hava nasıl? Siyasi gidişata nasıl bakıyorlar? <laughs>
<laughs> Onlara bunu sormadım
Sormazsın.
Sormadım da tepkilerinden diyorum yani.
açıkçası hiç. Ama oradaki olay tamamen spontane gelişti. Bakın orada da hiç manipülasyon yok farkındaysanız. Yanamdan makas alıyor o anda. Canı makas almak istiyor. Burada makas alınmaz demiyor, alıyor.
Alır.
Sonra eliyle dokunuyor.
Adamsın diyor.
Sonra yanındaki kızımız aslında orada bir böyle hafif işte o yakınlaştı ben de yakınlaşayım durumu var.
Kız. Mavili. Mavili. Bir dakika ben de varım diyor değil mi?
Kız,
Birbirlerini de etkiliyorlar değil mi?
evet, kızımız da hemen
Yani
Bak bak işte bak burada da aynısı.
o da yanaşıyor.
Ya tamamen insan belki de bize
Belki biz normal değiliz başkanım. <laughs>
ha evet öyle bir hikaye vardır ya.
Şöyle zaten canım, biz sıradan insanlarız, onlar
Bakın şurada.
Evet, özel insanlar.
özel insanlar. Öyle bakmamız lazım yani hadise.
Bak şimdi bak bak şimdi bak.
Şu evet.
Evet.
Tamam, program bitti.
Sonra
Bitti. Hadi gidelim.
Program bitti, gidelim. Hakikaten yani ben bu başka bir şey. Yani bu her şeyi unutun, seçim unutun, siyaseti unutun, her şeyi unutun. Bu başka bir şey. Hakikaten başka bir şey. Yani
Bak bak bak, makas geldi.
evet.
<laughs> Çok iyi ya.
Aslında ya şöyle bir şey de var. Yani bütün insanların evlatları, sadece engelli olanlar değil, bütün insanların evlatları aynı durumda. Bütün milletlerin çocukları aynı durumda. Yani merkeze insan sevgisini aldığınızda iş başka bir boyuta taşınıyor. Belki de bizim topraklarımızın, Anadolu'nun ürettiği değerler sistemi de bunun üzerine inşa edildiği için kıymetli. Yani insan sevgisi merkezde. O Kabe olmalı, insan Kabe'miz olmalı diyoruz ya. İşte Yunus'ta, Mevlana'da, Hacı Bektaş'ta hepsinde aynısı var. Burada çok daha organik bir hal var yani. Hepsinde aynı durum var.
Sizin çalışmalarınıza olumlu etkisi oluyor mu? Bu özel çocuklarla geçirdiğiniz zamanın.
Bence oluyor. Bence oluyor. Şimdi bazen bana şeyi sorarlar. Şimdi sahada çalışırken başıma şöyle şeyler çok geliyor. İşte durduruyor birisi, hiç tanımıyorum. Ben şimdiye kadar sizin partinize hiç oy vermedim ama size oy vereceğim diyor. Bunu da bana soruyorlar. Bu nasıl oluyor? Hani bunu nasıl başarıyorsunuz diye. Açıkçası ben bunu düşünerek yapmadım. Hani şöyle yapayım da şöyle bir sonuç olsun gibi planlı bir şey değildi.
Planlı bir şey değil yani.
Ama sonradan üzerinde düşündüm. Düşününce hani arkadaşlarımla da konuşurken bunları anlatıyorum. Ben esasen hani yanlış bir kelime kullanmayayım ama kulların razı edilemeyeceğine inanıyorum. Yani razı etmek istediğiniz kulsa onda başarılı olmak mümkün değil yani. Hedefiniz oysa. Ama razı etmek istediğiniz Allah'sa onu razı etmek istediğinizde kullar da evet.
o rızayı gözeterek.
O zaman oradaki o organik hal o maya bozulmadan kalıyor. Yani çünkü bazen kulu razı etmek için Allah'ın rızasını
Terk etmeniz gerekebilir.
terk etmek gerekebilir. Mesela Allah'ın rızasına aykırı talepleri olan bir kul, ona da mı evet diyeceğiz mesela oy almak için? Bunları unutmamak lazım diye düşünüyorum. Yoksa bizim bütün değerler sistemimiz alt üst olacak. Yani siyaset biraz böyle kısa vadeli bir şey. İşte 5 yıla programlıyız biz. Normalde bu iş böyle oluyor.
Kısa mıdır? 5 yıl kısa mıdır?
5 yıl tabii, yani mesela Marmara Denizi'ni temizleyeceğim derseniz 15 yıl lazım.
Evet.
Şehri depreme hazırlayacağım derseniz en az 10 yıl lazım. Böyle aslında stratejik konuların tamamı 5 yıldan uzun vadeli konular. Ama siyasetin icra edildiği zemin taktik ölçekte, yani kısa vadeli işler. Dolayısıyla orada bir sapma oluyor. Bunu ortadan kaldıracak şey taktik olanla stratejik olanın arasındaki bu zaman uyumsuzluğunu ortadan kaldıracak şey kurumsal çerçevedir. Yani ülkenizin kurumsal çerçevesi oturursa, orada kurallar hakim olursa, öznel değil nesnel bir şekilde yol alınıyorsa o zaman iş daha kolay olabilir. Yani kısa vade ile uzun vade arasındaki fark ortadan kalkabilir. Ama öyle değilse o zaman hep kısa vadeli hamlelerle netice almaya kalkarsınız ve en sonunda bir bakarsınız ki ya biz buraya nasıl geldik dersiniz.
Kocaeli'de bu hale nasıl geldiniz? Şimdi biraz onu konuşalım.
Evet.
Yani <clears throat> siz 5 yıllık dönemler için seçilen siyasetçi, yerel siyasetçi olarak kalıcı şeyler yaptınız mı?
Yapıyorum ama ben biraz da bunun iletişimini yapıyorum. Bazen bir siyasetçinin söylememesi gerektiği şeyler konuşurken de mesela şu anda da konuşurken ya bu kelimeyi kullanayım mı acaba dediğim oluyor. Bir yandan düşünüyoruz ya konuşurken. Bazen de diyorum ki bunları söylemeden nasıl olacak? O zaman meramınızı anlatamıyorsunuz. İkna etmeyi seçiyorum. Mesela ben Hatay'dan yayınınıza bağlandığımda ben orada riskli binaların sayısını söylediğimde riskli bir şey yaptığımın farkındayım.
Hı hı.
Hani bunu ağzımdan kaçırıyor falan değilim.
Değilim.
Epey bir
Ama bu hakikatle de yüzleşmemiz lazım.
evet, bu hakikatle yüzleştirmeden hani tamam ben insanları paniğe sevk etmeyeyim. Tamam karşı tarafa gollük pas vermeyeyim falan. Ama hakikat ne olacak? Hakikat o zaman Sihrin karşısında kaybediyor. Hakikatin de konuşulması lazım. Aksi takdirde biz bozuyoruz. Hani geleneksel tabirle ifsad ediyoruz ya da modern Türkçeyle yozlaştırıyoruz. Oysa bize yozlaştırmayın, bozgunculuk yapmayın
Emri var.
diye emrediliyor. İşte bunları dengesini kurmak sanki bizim asıl işimiz o olmalı, onu unutmadan.
Kocaeli halkı nasıl bakıyor? Mesela seçmen genelde yani ezber şudur. Duymak istediklerini söyleyen siyasetçiye meyleder. Şimdi siz şöyle bir şey söylediniz. Benim anladığımı söyleyeyim. Yanlış anlamış olabilirim. Diyorsunuz ki ben insanların duymak istediğini değil sadece gerçek olanı söylemek zorundayım diyorsunuz.
Evet.
Şimdi gerçek olan duymak istediklerinden farklı olabilir. Nedir orada? Halkın tutumu nedir?
Halkın tutumunda ben şu ana kadar bir sorun görmedim. Bütün vakalarda böyle olmayabiliyor. Bazen ifade ediş biçiminiz yanlış olursa, yani sözün kendisinden ziyade ifade ediliş biçimi de önemli. Doğru ifade edemezseniz normalde çok doğru söylediğiniz bir şey bile tamamen başka türlü anlaşılabilir. İşte o zaten siyasetçinin başarması gereken şey bu. Hani hakikatla sanal arasında, hakikat dışı olan arasındaki o farkı uygun bir dille iletişimini kuracaksın. Yani orada kalibre artıyor diye düşünüyorum. Aksi takdirde sürekli algı üzerine, o günü kurtarma üzerine, geçiştirme üzerine bir dil gelişir ve bunun sonunda bozucu bir faaliyet ortaya çıkar. Buradan da hayır çıkmaz yani. Belki yeni dil burada oturmalı, bunu sağlamalıyız. Aksi takdirde netice alınmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.